20 Ağustos 2025. Bizim şu an Afganistan'dayız. Burada hafız kardeşlerimizin Kur'an kursunda elektrikten kaynaklanan sebepten dolayı buradan yangın çıkmış. Kur'an kursları yanmış şu an.
Döşek, yorgan, battaniye.
Battaniyeleri, yorganları, her şeyleri yanmış. Evet, gördüğünüz gibi şu an bu kardeşlerimizin bütün yatakları hepsi yanmış, buraya atmışlar. Bu kardeşlerimize yatak, battaniye almamız lazım. Bunun için siz kıymetli dostlarımızdan yardım talep ediyoruz. Şu an yan tarafta, şu an buradalar. Bu hafızların şu an yatakları, yorganları yok.